Yetmedi mi para için kavga etmeniz, birbirinizi yemeniz? Ha? Yıllardır bana neler yaşattınız? Neler yaşattınız? Çekil oradan! Sakın! Çekil. Sakın. Sakın. Bıkmadınız kavga etmekten ya. Bıkmadınız. Siz ne biçim insanlarsınız ya? Siz para için ne ana saydınız, ne baba saydınız. Siz ne biçim insanlarsınız ya? Ne rezil insanlarsınız. Şimdi bu kağıt parçaları için birbirinizi mi öldüreceksiniz? Ha? Birbirinizi mi öldüreceksiniz? Benim oğlum öldü. Benim oğlum öldü. O gece de böyle delirdiniz. Aynen böyle delirdiniz. Onur sizin yüzünüzden öldü. Onu siz öldürdünüz. Siz. Ben bir şey dedim mi? Ha? Bir şey dedim mi? Demedim. Çünkü benim kaybedecek başka evladım yok. Allah sizin de paraların cezasını versin.
Anne, anne! Anne ne yapıyorsun?
Anne ne yapıyorsun? Yapma, yapma Gülcan, ellemeyin, dur.
Raci, su getir, su.
Dokunma, dokunmayın, yanarsınız. Sakın ellemeyin, geldim.
Yandık ya.
Çekil, çekil, çekil. Çekil.
Dikkat, dikkat et.
Çekil.
Ay. Ay.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Niye söndürüyorsun ki? Alacak mısın bir de bunu utanmadan? Bu nasıl bir yüzsüzlük artık ya?
Oğlum saçma sapan konuşma, hiçbir şey aldığım yok.
Ya anne! Bunlar hala paranın derdinde. Yemin ederim delirtirsiniz ha!
Paraları aldığım falan yok. Paraları polise teslim edeceğiz, o yüzden çıkardım anne.
Anne demeyin bana. Benim sizin gibi evladım yok ben. Ben sizin yüzünüzü bile görmek istemiyorum.
Lan bana bakın. Eğer bu kadına bir şey olursa evlat demem, gelin demem, hepinizi kendi ellerimle tek tek gebertirim. Anladınız mı?
Anladık baba. Nefes aldığımız kabahat.
Çınar, çocuklar hadi gidiyoruz.
Baba nereye ya? Bu adam karakola gitmeyecek mi? Bırakacak mıyız o adamların peşine?
Tamam lan tamam. Gideceğim, gelme üstüme artık.
Tamam gidiyoruz, hadi yürü.
Hadi gitme bakalım. Gitme, delikanlıysan gitme. Seni ihbar ediyor muyum, etmiyor muyum gör o zaman.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.